بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند جان و خرد. Merhaba kardeşlerim. Birinci dil bilgisi dersimize hoş geldiniz. Aslında bu en temel seviye için, yani A1 seviye bilenler için olan bir videodur. Ben Sepide Zare Karabağ, İranlıyım. Tehran şehrinde yaşıyorum. Eğer Tehran'ı tanımıyorsanız da İran'ın başkenti oluyor. Tehran veya Tahran, bazıları Tahran diyor. Orada yaşıyorum. Kendim Türk'üm. Biliyorsunuz İran'da bayağı bir Türk nüfusu var. Ben de onlardan birisiyim. Ve sizi Farsçayı en kolay bir şekilde öğretmek istiyorum. Aslında öğretmek değil de hani beraber bir işler yapalım. İnşallah güzel bir çalışma olur. Ben Instagram'da da faaliyet gösteriyorum. Oradan da daha fazla bilgiler için oraya da başvurabilirsiniz. Telegram kanalımda var. Aslında dosyaları orada paylaşıyorum. Çünkü bu ders hariç başka derslerimiz de var. Onlar da YouTube'da bakabilirsiniz ve onların dosyalarının hepsini bu yani Kolay Farsça adresinde paylaşıyorum. Ve özel ders almak isteyenler de bana Instagram'dan veya Telegram'dan mesaj atabilir. Evet, Farsçaya giriş. Neden Farsça öğreniyoruz? Arkadaşlar biz bayağı uzun zamandır aynı coğrafyayı paylaşıyoruz. Yani Azerbaycan olsun, Türkiye olsun, İran olsun. Yani tüm Orta Doğu'nu aslında biz paylaştık uzun bir zaman ve bu nedenle dillerimizde baya baya benzerlikler var. Yani ikimizin dilinde, yani Farsça, ikimizin dilinde derken yani İran, Türkiye, Azerbaycan, aslında Farsça ve Türkçeyi karşılaştırıyorum. Tabii yanlış anlamayın, eğer başka ülkelerden de varsa hani Özbekistan, Kırgızistan, onlar da aslında sayacak çok fazla şey var, ülke var. Ben sadece aklıma gelenleri söylüyorum şimdi. Arapçadan ikimizin diline çok bayağı fazla kelime geçmiş. Türkçeden Farsçaya geçmiş. Farsçadan Türkçe'ye geçmiş bayağı bayağı kelime. Ve bunların hepsi neden olmuş ki biz tarih boyunca bazı eserlerimiz hep Farsça yazılmış. Mesela diyelim ki Büyük Selçuklu Devleti tabii ki de bir Türk devleti. Bunda bir şüphe yok. Ama gidin Selçuklu Devleti'nin kitaplarına bakın. Hepsi Farsça. Veya Osmanlı diline baksanız Osmanlıca şiirler, zaten eğer öğrenciyseniz tarih bölümünde ne dediğimi çok net ve açık anlıyorsunuz. Mesela okudukça bayağı Farsça kelimeler var. Farsça tamlamalar var. Veya Risale-i Nur okuyoruz mesela, dindar kesim için söylüyorum. Orada okurken bayağı Farsça kelimeler karşılaşıyorsunuz ama belki bilmiyorsunuz Farsçadır. Veya konuşulan aslında günlük konuşulan şeylerde, konuşmalarda bayağı Farsça kelime işletiyoruz. Mesela abdest almaya gittiğim. Arkadaşlar abdest kelimesi Farsça. Absu demek, dest, kol demek.
Veya namaz okuyorum. Namaz Farsça bir kelime ki namaz telaffuz oluyor. Çünkü biliyorsunuz namaz aslında salat demek Arapçada. Yani tüm dünyada salat geçer ama çok enteresan ki Farsçadan yani bu yakın bölgelere namaz olarak bu kelime geçmiş. Yani hem Azerbaycan benim bildiğim kadarıyla hem Türkiye'de yani salata namaz diyoruz. İran'da da aynı şekil. Veya nankör kelimesi var. Mesela filan kes çok nankör. Bu da Farsça yani nanını, ekmeğini kördür, görmüyor. Şükürsüzdür. Veya sayenizde bu işi yapabildim. Saye yani gölge Farsçada. Yani sizin gölgenizde, sizin merhametinizde bu işi yapabildim. Evet, yani sabaha kadar <laughs> konuşsak ben size örnekler verebilirim. Sanırım şu an çok iyi biliyorsunuz ki neden Farsça öğreniyoruz. Aslında biz Farsça öğrendikten sonra sanki Türkçeyi de daha güzel anlamış oluyoruz. Çünkü bayağı kelimeler kullanıyoruz ama bazen anlamıyoruz ki biz bu kelime aslında kaynağı Farsça. Evet, hatta size enteresan bir şey söyleyeyim. İran'da hani bir durum çok karışmış bir hale gelmişse اوضاع قاراشمیش شده, karışmış derler ki bu Türkçeden bize geçmiş. Yani olaylar karışmış olmuş veya karışık olmuş. Ki İranlılar bazen bunu kullanıyor ama bu kelimenin asıl Türkçe olduğunu bilmiyor. Yani bu kültür alışverişleri hep olmuştur bu coğrafyada. Hatta deyimlerde, atasözlerinde o kadar benzerliklerimiz var ki inşallah bu dersler boyunca hepsini size anlatacağım. Evet, aslında Farsça öğrenmesi kimlere tavsiye edilir? Bunları ben kanalda paylaşırım. Eğer isterseniz kendiniz de okuyabilirsiniz. Çünkü bu dersimizle alakalı değil. Hani Farsçaya sadece bir giriş yapmak istedim. Evet, asıl mesele Farsça alfabe. Farsça'da 33 tane harf var. Eğer Kur'an-ı Kerim'i okuyabiliyorsanız, yani Arapça alfabesini biliyorsanız zaten sorun değil. %99'unu biliyorsunuz. Sadece 4 harfi bilmiyorsunuz belki. Ama eğer bilmiyorsanız da hiç sorun değil. Biz bu derste size öğreteceğiz bunu. Lütfen eğer bilmiyorsanız bir kalem alın, defter alın önünüze. Bakın A, A ki buna elif diyoruz. A. Bakın sadece bir çizgidir. Bir çizgi çekiyoruz, A oluyor. Bazen A'ların şapkası da oluyor. Böyle şapkalı. Ki eğer şapkalı olursa %100 A sesini veriyor. A böyle biraz çekmemiz gerekiyor. Mesela baran kelimesi var. Baran yağmur demek ama Farsça bir kelime. Mesela biz bunu yazarken baran, yani A çekiliyor. Baran. Baran demiyoruz mesela.
O yüzden ne zaman siz bu şapkalı ayı görseniz kesinlikle çekmeniz gerekiyor. Ki zaten Türkçe'de bunu görmüşsünüz. Hani şapkalı olunca A, mesela alim yazıyoruz, şapka koyuyoruz. Bu şapka aynen bu şapka arkadaşlar. O zaman şapkayı ne zaman görseniz bu A sesi veriyor. Ama eğer şapka olmasa, yani basit böyle bir elif olsa bu E sesi verebilir. A sesi de verebilir. A sesi, yani bunun yuvarlığı A. Mesela asp, asp, at demektir. Hatta O sesi de verebilir arkadaşlar. O. Yani eğer üzerinde böyle bir şey varsa, böyle bir çizgi olursa O sesi verir. O zaman eğer şapkalı olursa kesinlikle A sesi verir. Eğer olmazsa E, A, O sesleri de çıkarabilir. Ki bu çok kolay. Başta yazılırsa böyle, ortada da gelirse böyle, sonunda da hep böyle. Yani ortada ve sonda sadece bir önceki harfi bitişiyor. Yani hiç şekli değişmiyor. Sadece bitişiyor onlara. Ki ders şeylerinde aslında sıfırdan Farsça derslerimiz var. Arkadaşlar eğer hiç Farsça bilmiyorsanız onları da lütfen izleyin. Çünkü ben bayağı orada kelime paylaştım. Yani 0 A1 seviyesi için. Onları da lütfen izleyin. Bir sonraki harf B sesi. B. B sesi veriyor. Zaten çok kolay. Böyle bir çizgi koyacaksınız. Sonra böyle. Sonra yine başka bir çizgi. Aşağısında bir tane nokta. Bu alın size B oldu. Eğer başta yazılırsa sadece böyle yazılır. Yani burasına başka bir şeyle bitişebilir. Ortaya gelirse zaten böyle. Sonda da böyle. İyi bir haberim var. Siz eğer bu B harfini öğrenseniz aslında buna benzer çoğu harfi öğrenmiş olacaksınız. Bakın bunlar ne kadar birbirine benziyor. Sadece noktalar nereye gelmiş? Onlarda fark var. Eğer bir nokta aşağıya gelse B sesi veriyor. Eğer 3 nokta aşağıya gelse P sesi veriyor. P. Arapça bilen arkadaşlar bunu ilk defadır görüyorlar. Çünkü bu Arap alfabesinde yoktur. P yoktur. Eğer bunun altında 3 tane nokta varsa P sesini veriyor. Ki gördüğünüz gibi başta, ortada ve sonda gelme halleri çok, yani hemen hemen aynı. Sadece noktalarda farkları var. O yüzden artık bunları göstermiyorum. Çünkü hepsi aynı. Eğer iki nokta üzerinde olsa, yani üstünde olsa T. T sesi veriyor. T. Mesela Tehran. Bu T ile yazılıyor. Tehran. Veya tut. Tut. Dut demek. Tut bir meyve. Bu T ile yazılıyor. Neden diyorum bu T ile yazılıyor? Çünkü biz Farsça'da birkaç tane T'miz var. Aşağıda size anlatacağım.
Son bunlara benzeyen şey S. S sesi. Bu S sesi veriyor. S. Mesela Soraya, Cemal Soraya yazmak istiyorum. Türk, büyük Türk şairi. Bu S ile yazılıyorum. Neden bu S ile diyorum? Bravo. Çünkü kaç tane S'miz var Farsçada? Ki gördüğünüz gibi bunlar hep benzer. Evet, sonra dört tane diğer birbirine benzeyen harfe rastlıyoruz. C. Birincisi C. Bakın arkadaşlar, bunu nasıl yazmış? Sizin şu an mesela önünüzde bir sayfa olursa bakın bir böyle yapın. Sonra getirin buraya. Sonra böyle yapın. Alın size C. Bu çok aslında basit bir şey. Eğer hiç Farsça bilmiyorsanız böylelikle başlayın ve zamanla buna benzetmeye çalışın. Tabii bu biraz zaman alıcı el yazısı konusunda ama zamanla alışacaksınız. Hiç siz şey etmeyin şimdiden. Sadece bunları temiz etmeyi, yani nasıl derler, teşhis etmeniz, tespit etmeniz daha önemlidir. Bakın eğer bir tane noktası olursa C, üç tane noktası olursa Ç. Ç. İkinci harf ki Arapça alfabesinde yoktur ama Farsça'da var. Bu sestir Ç. Yani siz Kur'an'da böyle bir şey görmeyeceksiniz. Çünkü bu yoktur. Sadece Farsça'ya ait bir harftir. Ç. Eğer hiç noktası yoksa H. H. H sesi veriyor. Gördüğünüz gibi H sesi veriyor. Bunların da başta, ortada, sonda gelme halleri zaten birbirine benzediği için bunları anlatmıyorum. Çünkü birisini öğrenseniz zaten diğer üçünü de öğrenmişsiniz. En son H. H. Kırıklıktan gelen bir ses. H. Bu harf Azerbaycan Türkçesinde vardır. Biz bunu bol bol kullanıyoruz. H. Mesela okudum. Okudum yani okudum. Biz bunu çok rahat söyleyebiliriz ama belki Türkiye'de yaşayan arkadaşlarımız bunu çıkaramaz. Çünkü onların alfabesinde yoktur. O yüzden hemen şu an pratik yapalım. Sanki kırıklıktan biraz zorlayın. H, H, H sesi. Mesela Farsça'da hodam, hodam, kendim, özüm demektir. Hodam, H sesi. Sonra geçelim diğer harflere. İki tane harf da birbirine benziyor. D ve Z. Yazılışları çok kolay. Siz sadece böyle yapacaksınız. Bir de böyle yapacaksınız. Eğer noktası olmasa D olacak. Noktası olursa Z olacaktır. Ki bunlara dalzal diyoruz ki çok önemli değil bunların isimlerini. Sadece ne ses verdikleri, ne ses çıkardıkları çok daha önemlidir. Bakın zaten bunlar da elif gibi. Nereye gelseler gelsinler hiç bozmuyorlar kendilerini. Sadece ortada veya sonda gelirken bitişiyorlar bir şeye. Yani daha önceki harfe bitişiyorlar.
Arkadaşlar, bizim Farsçada 4 tane Z var. Ki siz şimdi birincisini gördünüz, Z. Mesela zorrat, zorrat, Mısır veya Mekke demek. Biz Mısır'a Mekke diyoruz kendi Türkçemizde. Mısır, zorrat bu Z ile yazılıyor. Ki daha sonra anlatacağım ki biz nereden anlıyoruz hangi kelime hangi Z ile hangi S ile yazılıyor. Çünkü dediğim gibi mesela 4 tane Z var, 4 tane S var bu tarz. Evet, bir sonraki harf R, Z, J. Bu üçü de birbirine, yani yazılışları birbirine benziyor. R, Z, J, J. Arkadaşlar, üçüncü harf ki Arapçada yok, J. Bakın, dikkat ettiniz mi? Hep üç noktalı şeyler Arapça alfabesinde yoktur. Farsçada var. Bu da size bir ipucu olsun. Birincisi P idi ki altında 3 tane nokta vardı. İkincisi Ç idi ki yine onun da 3 tane noktası vardı. Üçüncüsü J. Sadece bir harf kaldı. Çünkü dediğim gibi sadece 4 tane harfte farklıyız Arapçayla. J. J sesi. Bunlar da ne zaman nereye gelseler zaten halleri bozulmuyor. Sadece ortada veya sonda gelirken bir önceki harfe bitişiyorlar. Bunların da yazılışı çok kolay. Bir böyle yapacaksınız. Pardon, çok kötü oldu bu. <laughs> Kolay diyorum ama. Evet. R. Böyle olacak. Basit olursa R, bir tane noktası olursa Z, üç tane olursa J. Mesela Jila, Jila, kadın ismi Jila, J ile. Veya mesela Kürtler ne diyor? Ruj baş, ruj baş. Yani günaydın roj. Bu J, bu ile bu ses bunu yazıyorlar. Evet, gelelim. İki tane başka diğer ki birbirine benziyorlar. S, Ş. S. Mesela Sepide benim kendi ismim Sepide. Bu S ile yazılıyor. Sepide. Bakın 1, 2, üçünü geldiniz mi? Aşağıya inin. Buraya gelin. Üste çıkın. Bu S oldu. Eğer noktası olmasa S olacak. 3 tane noktası olursa Ş olacaktır. Ki isimleri Sin, Şin. Sonra Sad, Zad. Bu da S sesi veriyor. Bu da Z sesi. Gördünüz mü? Bu da Z idi. Bu da Z idi. 1, 2. Bu da üçüncü Z. Bir tane başka daha Z var. Bunlar hepsi Z sesi. Yani hiç seslerinde fark yok. Z. Z. Veya bunlar ikisi S. Sin, Sad. Bunlar ikisi de S'dir. Ki bunlar nasıl yazılıyor? Bir böyle yapacaksınız. Aşağı ineceksiniz. Yukarı çıkacaksınız. Bu S'dir. Bir tane noktası gelirse Z olacaktır. Mesela Ramazan bu Z ile yazılır. Ramazan.
Ki Arapçada aslında bu ses D gibi okunur. Mesela Ramadan, eğer Arapça konuşan arkadaşınız varsa sorun. Onlar Ramadan diyor. Yani Z yerine D gibi telaffuz ediyorlar ama İran'da Ramazan olarak bilinmiş ve böyle Türkiye'ye geçmiş. Yani yanlış bir aslında şeydir, bir telaffuzdur ama artık böyle biliyoruz. Yani artık bize Ramadan demek ilginç geliyor. Onlar da bizim Ramazan dememiz ilginç geliyor. Yani tüm Müslümanlar aslında Ramadan der. Ama bu coğrafyada Ramazan olarak biliniyor artık. Böyle ezberledik. Evet, inşallah yorulmamışsınızdır. Biz ortaya kadar geldik. Sadece yarısı kaldı. Şimdi T sesi. T, Z. Bunlar da iki harftir ki yazılışları birbirine çok benziyor. Bakın yukarıdan geleceksiniz. Sonra böyle, sonra böyle. Bitti. Bu kadar basit yazılıyor. T noktası olmasa T okunacak. Noktası olursa Z. Evet arkadaşlar, bu da dördüncü Z idi eğer dikkat ederseniz. Ve gördüğünüz gibi Z sesi, yani seslerde hiç fark yok. Çünkü neden bunu tekrar ediyorum? Arapçada bunların farkı var. Dediğim gibi mesela Ramadan diyorlar. Z yok orada. Ama bizde o hepsi Z. Yani Z, Z, Z. Seslerde hiçbir fark yok. Ama Arapçada bu Z'ler arasında bile fark var. Yani Arapçayı zor yapan başka bir şey de telaffuzlarıdır. Ne yaptım ben? <laughs> Evet. Bir şey yapmadım. Güzel. Aha, şu an geçelim. Ayn, gayn. Evet. Bunlar isimleri ayn, gayn. G. Yumuşak G ile aslında eşit geliyor bu ses ama bizde bu çok da yumuşak değil <laughs> aslında. Türkçe'de belki yumuşaktır. Bizde çok yumuşak değildir. Mesela siz yağmur diyorsunuz. Aslında o G orada yumuşak oluyor. Oysa ki biz mesela eski Türkçe'de yağmur, o G telaffuz olunuyor. O G aynen bu G'dir. Yani G. G böyle kırklıktan çıkan bir şeydir. G. Aynı de zaten aslında kendisi kendi başına bir ses almıyor. Yani aslında bir şeylere bağlı. Onunla beraber ne gelirse aslında onun sesini alıyor. Mesela Aşura diyelim. Ayn ile yazıyor. Ama neden A okunuyor? Çünkü elif yapışmış ona. O yüzden Aşura.
okunuyor. Aşura. Ne kadar da kötü yazıyorum. Mesela Aşure günü var ya, İmam Hüseyin'in aslında şehit olduğu gün. Aşura böyle yazılıyor. Ayn gelmiş ama A gibi okunmuş. Sanki ayn olmasa bile biz bunu Aşura okuyacağız. Çünkü elif var. Ama gelmiş yani. Neden gelmiş? Çünkü Arapçadan geçmiş. Arapçadan nasıl yazılıyorsa öyle yazılması gerek. Yani kuralı şöyledir. Sonra F, G. F, F. Zaten F sesi veriyor. Bir yuvarlak böyle çizeceksiniz. Sonra yuvarlaktan biraz çıkacaksınız ve yukarı biraz. Bu oldu size F. G nasıl yazacaksınız? Yine bir yuvarlak çizin. Bu yuvarlağı şimdi aşağı, aha yukarı iki tane de nokta. Bu oldu size G. Şu an gelelim diğer harflere. K, G. K, G. K. K nasıl yazılıyor? Böyle, böyle, böyle. Bir tane de böyle şey geliyor. Bu oldu size G. Eğer üzerinde böyle küçük bir çizgi de koysanız G olacaktır. Ay ne kadar kötü ben çizdim bunu. Bu çizgiyi aslında. <laughs> Sileyim baştan yazayım ya. Evet. Yani aynen K yazdığınız zaman bir tane daha işaret koysanız G olacaktır. Ki bu son harftir ki Arapçada yoktur, Farsçada var. G. G sesi. Şu an ama bunun 3 noktası yoktur. P, Ç, J, G. Bunlar 4 harftir ki Arapçada yok, Farsçada var. Eğer Arapça biliyorsanız lütfen bu 4 harfi de ezberleyin ki Farsça alfabesi tam olsun zihninizde. Bir diğer harf L. L sesidir ki çok basittir yazması. Böyle geleceksiniz. Böyle. Bu orada size L. L. Sonra mim harfi var. Yani M sesini veren. Mesela Meryem yazmak istesek bunu başlamamız gerekiyor. Bakın zaten yazmış. Bu başta M var. Sonra R bitişecek. R. Sonra Y ki henüz öğrenmedik. Aşağıda okuyacağız. Y gelecek. Sonra sonda bitişen M. Meryem. Çünkü M ile bitiyor. Böyle M yazacağız. Bu oldu size Meryem. Sonra Nun harfi var. N sesi veriyor. Ki çok kolaydır yazması. Böyle bakın gelecektir. Aha, bu oldu size ne? Ki başta gelirse böyle, ortada gelirse böyle ve sonda gelirse de böyle yazılacak. Mesela bir harf var, nan. Hani nankör dedik ya dersin başında, nan. Aslında bu ne? Elife bitişecek. Sonra nun olacaktır. Nan gibi olacaktır.
Sonra V harfi var ki aynen V sesi veriyor. Kürtçe bilen, Arapça bilen arkadaşlarımız lütfen bunu V telaffuz etmesin. Yani İngilizce'deki gibi W gibi telaffuz etmeyin. Bu V sesi vermiyor. V. Direkt V sesi veriyor. Aynen Vedut dediğimiz gibi V. V sesi veriyor. Yazılışı çok da kolaydır. Bir yuvarlak çizeceksiniz. Sonra böyle. Bu oldu size V. Sonra H sesi var. H gıcık bir harftir. <laughs> Neden gıcıktır? Çünkü bakın yalnız olunca bir başka, başta gelirken bir başka, ortada bir başka, sonda gelirken bir başka yazılıyor. Yani dört tane şekli var. Bu H en gıcık harftir bence. Çünkü çok farklıdır yazılış şekilleri. Bir de Y var. Y iki tür yazılır. Bakın eğer yalnız başına veya cümlenin sonunda gelirse böyle aynı şekilde yazılıyor. Ama eğer ortada ve başta veya ortada geliyorsa böyle iki noktalı yazılıyor. Aynen Meryem yazdığım gibi. Hatırlıyor musunuz? Meryem yazdığımda da böyle ortada iki tane nokta vardı. Burada da sizin için aslında hepsini bir yerde yaptım. Bir yerde görebilirsiniz. Bunları Instagram'da sesli olarak paylaştım. Yani hepsini telaffuz ederek paylaştım. Oraya başvurabilirsiniz. Ve dediğimiz gibi Farsçada 3 tane Z var, 4 tane Z var, 2 tane T var. Bunların hepsi sesleri T, Z, S yani Arapça gibi farklı değildir. Ve Türkçe'de olmayan iki ses var ki Farsçada var. Birincisi H sesiydi. Dediğim Türkçe, Azerbaycan Türkçesinde var ama Türkiye Türkçesinde yoktur. H sesiydi ve ikincisi G sesi. G. Mesela Kur'an, Hak. Bu Arapçadan bize geçmiş. O yüzden nasıl Arapçada telaffuz olunuyorsa Farsçası da öyle. G. G sesini çıkarmamız gerekiyor. Biraz kırıklıktan gelecektir. Ve Farsça alfabesinde bu üç ses yoktur. Lütfen bu sesleri hiç çıkarmayınız. Birincisi I, ikincisi Ö, üçüncüsü Ü. Bu sesler <laughs> nasıl da söylüyorum. I, Ö, Ü. Bu sesler Farsçada yoktur. Lütfen bunları çıkarmayın ve kelimelerin büyük veya küçük harflerle başlaması söz konusu değildir Farsçada. Ve bu dersin en son önemli şeyini söylemek istiyorum. Bu sestir. Azerbaycan Türkçesinde olan ama Türkçe alfabesinde olmayan ve bizi biraz yanlışa düşüren ses A sesi. A. Yani A ve E sesin arasında bir şey. Yani ne A diyoruz ne de E diyoruz. Ve tam A diyeceğiz, ağzımızı eğiyoruz.
A. Mesela asb, at demek. Asb. Bu da zaten E demektir. Bu da O demek. Hatırlıyor musunuz dediğim, eğer Elif'in şapkası olmasa A, E, O seslerini verebilir. Bu aynen o şey. Bakın burada Elif'in şapkası yok. Sadece bazı işaretleri var. Eğer o işaret yukarıda geliyorsa A olacaktır. Aşağıda olursa E olacaktır. Yukarıda yuvarlak olursa O olacaktır. Mesela B. Bu B sesiydi. Bakın E gelmiş yukarısına. O zaman B. Bu aşağı gelmiş. B. Bu yuvarlak. Bo. Veya bu Sa, Se, So. En son Fa, Fe, Fo. Bunlar var. Ve örnek içinde asb, asb. Bakın böyle yazdım. Yani esp diye bir şeyimiz yok. Lütfen bunu E okumayınız. Asb. At demektir. Ordek. Bakın ordek. Ordek. Ördek demek. Edalet. Edalet. Adalet demek. Şecaat. Şecaat. Cesaret demek. Selamet. Selamet. Sağlık demek. Setare. Setare. Yıldız demektir. Arkadaşlar umarım ki güzel bir ders olmuştu. Aslında birinci derste biz dil bilgisine şey etmedik, uğraşmadık. Neden? Çünkü alfabe daha önemlidir. Zaten A1 seviyesi olduğunuz için belki arkadaşlarınız alfabeyi bilmiyor. O yüzden tekrar alfabeyi tekrar ettik. İnşallah ikinci ve başka derslerde de dil bilgisine başlayacağız. O zamana kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.